Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha beraberiz.
İleride hız kesici kasis var. Dikkat! Okul bölgesi.
Yandex'te olan videomu hatırlayanlar bilir. İnşallah ona benzer bir video oluşmaz. Bilmediğim bir yere gidiyorum, o yüzden navigasyon açık. Video açıkken de göremiyorum arkadaşlar. Yani türlü türlü akıllar vermeyin.
300 metre sonra sağ şeridi kullanın, ardından sağa dönün.
Tamam. Şimdi böyle araya girdiğinde mecbur konuşmayı kesmem gerekecek. Üst üste binmesin. Öncelikle umarım hepiniz iyisinizdir. Video çekesim geldi. Gözlüğü değiştim biraz. Değişiklik iyidir. Bu aralar turuncuya sardım. Neden bilmiyorum. Turuncu rengini sevdiğimi fark ettim. Her neyse, şimdi antrenmandan çıktım. İki tane bir yere gideceğim. Oralar bana özel. Bugün ne üstüne konuşsak? <clears throat> 2 Kasım'da maratonum var. Boğaz Köprüsü üstünde koşacağım. Gelecek arkadaşlar
Sağa dönün.
varsa yorum olarak yazarsa beraber koşabiliriz. Öyle bir şu anda bir kilometre, 15,5 kilometre koşacağım. 42 kilometre şu an koşamam ya. Koşmam bana bir faydası yok bence. 40, hani kimsenin yaptığını eleştirmek istemiyorum da bilmiyorum ya. Ben 42 kilometre şu anda koşmak istemiyorum. Ama 15 kilometre koşacağım. Ortalama 5.40, 5.30 pace'te bitirmeyi düşünüyorum. Çok daha hızlı da bitirebilirim aslında. Evet, bugün biraz koşu üstüne konuşalım. Koşu yapmayı çok seviyorum. Açıyorum tekno müziğimi.
Dikkat! Okul bölgesi. İleride hız kesici kasis var.
Az kaldı. Az kaldı. Birazdan küfür geliyor. Koşu yapmayı çok seviyorum. Açıyorum tekno müziğimi. Patlaya çatlaya koşu yapıyorum. Bence dinlediğimiz müzikler de çok önemli. Yani gidip Ferdi Tayfur yapıp koşu yapmayı beklemek çok da mümkün değil. Dinlediğimiz şeylerin bizi bence olumlu etkilemesi lazım. Zaten şu an içinde bulunduğumuz tarih, coğrafya, ülke çok fazla negatif ve low duyguları, yani üzüntü, suçluluk gibi duyguları barındıran bir yer. Dolayısıyla dinlediğimiz müziklerin biraz daha bizi neşelendirmesi yönünde olmasını ben tercih ediyorum. Bu bağlamda mesela şimdi şu anda müzik açabilir miyim? Göstermek istiyorum size. Gibi bir müzik açıp da üzülmeyi beklemek çok da mümkün değil. Hatta size çok komik bir hikaye anlatacağım. Dayı alırdım seni de kusura bakma, videoma şey olma yani.
Bir gün evdeyim. O zamanlar panik atak ve anksiyeteyle uğraşıyorum. Tabii ki insan kendini kötü hissedince ne yapıyor abi? Dua ediyor. O zamanlar işte 5 vakit namaz falan kılıyorum. Lan dua ediyorum daha çok korkuyorum. Lan dua ediyorum daha çok korkuyorum. Lan namaz kılıyorum, şükür ediyorum. Daha çok korkuyorum. Ulan dedim Onur seni ne mutlu ediyor? Ne mutlu ediyor? Açtım teknomüzik. Anksiyetem bitti. Panik atağım bitti. Dolayısıyla diyeceğim şey şu ki
400 metre sonra soldaki iki şeridi kullanın.
tamam abla. Ya diyeceğim şey şu ki koşu yaparken biraz böyle pop da değil bence ya. Hareket, BPM'i yüksek müzikler, 140 BPM, 150, 160 belki sana kalmış da.
Soldaki iki şeridi kullanın.
Ben bu şekilde koşu
4 kilometre düz devam edin.
yapmayı tercih ediyorum. Benim çok hoşuma gidiyor. Hatta bazen dans ederek koşuyorum. Bazen gölge boksu yaparak koşuyorum. Yani koştuğumu bile anlamıyorum açıkçası. Dolayısıyla bence müzik seçimi çok önemli. Her müzik bize bir duygu yansıtmaya amaçlıyor. Belirli bazı frekanslar var. Günümüzün dinlediğimiz modern müziğinde çok fazla frekans var. Alışverişe yönlendiren, öfkeye, kibire yönlendiren. Tekno'da da var bu. Tekno biraz şeytanın gateway, yani şeytana kapı açıyor. Ben farkındayım onun. Ama güzel yani, anladın mı? Şeytan da o kadar kötü birisi de değil yani. Anladın mı? Şeytan olmasaydı biz de olmazdık. Neyse buralara girmeyelim, kafanızı açmayalım da. Biz arkadaşlarla bayağı makara yapıyorduk bununla alakalı. Kanka diyordu ya, ben demiyorum ha bunu. Ya ben desem ne olur da. Kanka diyordu şeytan olmasa sen olmazsın. Lan ben diyorum ki ne alaka? Oğlum diyor adam işte itaat etmemiş. Ardından Tanrı ile iddiaya girmiş. Sonra sen olmuşsun. Ya o olmasa sen olmazdın. Hani şeytana öcü möcü diyorlar ya. Hakikaten o olmasa biz de olmayacaktık. Ama dinlere göre. Ya mesela dinlere göre Tanrı kötü de olamıyor. Bence Tanrı zaten kötü olamaz da biz onu kötü zannediyor olabiliriz. İşte başımıza bir şeyler geliyor ya ya da istediğimiz şeyler olmuyor ya. Biz onu kötü diye adlandırıyoruz. Ya bizim olaya nasıl baktığımızla alakalı. Koşu diyorduk, nereye geldik? Ama çok mu önemli? Zihnimizi serbest bırakıyoruz işte. Ama kafa açmak istemiyorum ya. Cumartesi sabahı yağmurlu. Büyük ihtimal siz bu videoyu haftaya cuma göreceksiniz. İşte her gün değişiyoruz. Mesela dünkü videoyu izlersen dünkü videodaki kişi de benim. Şu anki videodaki kişi de benim. Fakat bir şey gözlemledim. Ondan bahsedeyim. Yani karışık konular işte. Mesela bir eylem ya da bir aktivasyon yaparken ya da herhangi bir koşu, kitap okuma ya da odaklanmanı gerektirecek bir şey yaparken Şu göz var ya, bak göz. Şimdi araba kullanıyorum yoksa çakralarınızı patlatırım da. Mesela şu göz çok önemli. Bu gözün baktığı şey, o odaklandığı şey direkt enerjinin aktığı şey aslında. Dolayısıyla baktığımız ve gördüğümüz şeylere dikkat edelim. Hatta daha da komik.
1 kilometre, 500 metre sonra hafifçe soldan devam edin.
Mesela 4-5 saat bir ormanda geçir. Tamam mı? Uyurken gözlerini kapattığında yemyeşil şeyler göreceksin. Ama biz neyle geçiriyoruz günümüzü? Yok Instagram, yok TikTok, yok Netflix. Gece saçma sapan rüyalar görüyorsun ya da uyuyamıyorsun. Bunların sebebi bu. Yani günümüzün modern insanı şöyle bir binada yaşamaya alışkın değil. Biz hayvanız yani, anladın mı? Hayvanın alana ihtiyacı var. Bizi hepimiz köleyiz lan aslında. Farkında değil misiniz? Kölelik kaldırıldı diyorsun. Bak her anlamda köleyiz yani. Oturduğumuz evde kölesin. Bir tane yeşillik görmüyorsun. Anladın mı? Ne? Ya bayağı köleyiz aslında, anladın mı? Ama neyse işte. Başkalarından onay beklerken kölesin.
Bir şeritli yol var.
Ya her anlamda kölesin ya. Dolayısıyla özgürleşmek lazım. Travmalardan özgürleşmek lazım. Bunun için kendinle yüzleşmen gerekiyor da bunlara ne gerek var işte, anladın mı?
500 metre sonra hafifçe soldan devam edin.
Günümüz insanı çok sığ, yüzeysel. O yüzden de çok fazla insanla sohbet edilmiyor. Etsen bile yanlış anlaşılıyorsun. Sen sığ zannediliyorsun. Dolayısıyla biraz farkındalığınız yükseldiğinde etrafınızda insanların kalmamasının sebebi siz yükseliyorsunuz. Onlar ne alçalıyor ne yükseliyor. Siz yükselince ne oluyor? Adam sana uyum sağlayamayınca ya da kadın
Hafifçe soldan devam edin.
eleniyor yani. Ne yapalım amına koyayım? Ben niye onun seviyesine düşeyim ki? Neyse. Koşudan bahsedelim. Bence koşuyu herkes başlamalı. Çok güzel bir aktivite. Ben de koşamıyordum bu arada. Bir kilometre bile koşamıyordum. İlk koşuya başladığımda o kadar fitness yapıyor olmama rağmen sadece koşabildiğim 500 metreydi. Ve pace'im de 7,5-8 falandı. Dolayısıyla bir şeyin üstüne düşünce yapılır. Ben yeteneğe de inanan bir insan değilim. Tabii ki yetenek var ama disiplin yeteneği siker atar yani. Ya bunun var ya, milyonlarca yıldır bilinen bir şey. Ya bir insan yeteneklidir ama disiplinli bir adam onu her zaman siker yani. Bu şaşmaz ya. Bu bir tabiat kanunudur yani. Dolayısıyla o benden zengin, o benden yakışıklı, o benden yetenekli, o doğuştan şansı demek yerine kendi elimizdeki imkanları maxlamaya çalışmalıyız.
1 kilometre, 500 metre sonra çıkış sağa dönün.
Onun dışında diğerlerinin hiç bize bir faydası yok yani.
Koşuya başlayın. Koşuda bir de şöyle güzel bir şey var. Koşucu mutluluğu diye bir şey var. Esrar içince mutlu oluyorsun ya, bir şeyler salgılanıyor ya. Aynı hormonların aynısı koşu yaparken de salgılanıyor. Dolayısıyla gidip kafanızı güzel yapmak için herhangi bir uyuşturucu tüketmenize gerek yok. Esrara değinelim biraz. Esrarla ilgili çok fazla güzellemeler yapılıyor. Ama ondan bahsedebilecek yetkinliğe sahibim. Hem de bayağı. Çünkü ben çok fazla tükettim. Ne, bundan övünüyor muyum? Hayır. Ama hiçbir manada, hiçbir şekilde, hiçbir faydasını da görmedim. Çünkü şöyle,
500 metre sonra sağ şeridi kullanın, ardından çıkış sağa dönün.
her yiyeceğin, her içeceğin aslında belirli bir frekansı var. Frekans ne demek? Titreşim diyelim. Ya mesela sen muz yediğinde senin vücuduna bir şeyler yapıyor değil mi? Ya da bir su içtiğinde
Çıkış, yan yola doğru sağa dönün.
ya da bir alkol içtiğinde senin vücuduna bir şey yapıyor.
29 kilometre düz devam edin.
29 kilometre konuşmazsan çok sevinirim be. Vallahi kafa açtın yani. Şimdi uyuşturucuların, bütün uyuşturucuların bir titreşim seviyesi var, frekans seviyesi var. Bunu Google'a yazarak direkt bulabilirsiniz. Götümden salladığım bir şey değil. Alkolün de var. Mesela biz niye alkol ya da uyuşturucu içiyoruz? Bunu hiç düşündünüz mü? Canım istiyor. Niye canın istiyor? Canın niye istesin ki amına koyayım yani? Canın falan istemiyor. Sadece sen içinde bulunduğun gerçeklikte yüzleşmek yerine kaçmayı tercih ediyorsun. Evet, bunu kabul etmek zordur. Ben ona da inanmıyorum. Niye sosyal işçi olasın ki? Niye vücuduna zarar veresin ki? Ya diyeceksin ki bir tane alkol vücuduma zarar veriyor tabii. Biliyor. Bilmiyor mu? Herkes biliyor amına koyayım. Ya birbirimizi kandırmaya gerek yok. Bu bir kaçınma mekanizması ya da içinde bulunduğun stres seviyesi çok yüksekse ne yapıyorsun? Stresin yükseldiğinde ya da senin korkun, öfken, kibirin, low duyguların yükseldiğinde senin frekansın düşüyor. Nereye düşüyor? 50'ye 100'e düşüyor. Bütün Türkiye'nin aşağı yukarı zaten ortalaması böyle. 50'ye 100'e düştüğünü varsay. Alkolün frekansı 250. 250'de bulunan frekansın eşitliği cesaret, özgüven, açık konuşabilme. Ne oluyor? Sen 50'deyken gidip 250'ye sahip bir frekansta olan bir şeyi tükettiğinde sen 250'ye çıkıyorsun. Evet, güzel gibi duruyor değil mi? Fakat işte sen normal modundayken, yani neşede, sevinçteyken, gerçi pek olduğunuzu zannetmiyorum da neyse, kimseyi küçümsemeye gerek yok ama gerçek bu. Gerçeği konuşmak misyonummuş gibi hissediyorum. Şimdi sen Atıyorum normal bir gündesin, her şey iyi, güzel ama bir bağımlı oldun artık. Dolayısıyla sen 400'de takılıyorsun belki. 500'de takılıyorsun. Yaratıcılıkta takılıyorsun, anladın mı? Sen o 250'lik şey içinde ne oluyor? 250'ye düşüyorsun. Yani aslında doğada bulunan tüm böyle materyaller, uyuşturucular bizi etkiliyor. Bazen olumlu etkiliyor, bazen negatif etkiliyor. Sadece bunları amacına göre kullanmak lazım. Evet, çok böyle kaldıramayacağım boktan bir durumun içindeysen, alkol içersen belki o günlük, hakikaten de o günlük ihtiyacındır. Ben bunu küçümsemiyorum ya da yadırgamıyorum. Çünkü herkes ağır duygulardan geçiyor olabilir. Belki içinde bulunduğu bilgi seviyesiyle onunla mücadele ya da olayın netliğini göremiyor olabilir. Tüketebilir. Yani bunlar normal şeyler, biz de yaptık. Yadırgadığımız şeyler değil. Ama sadece bir bilgi olarak aktarıyorum. Esrarın frekansı biraz daha yüksek alkolden. Çünkü biraz daha sizi neşeye yaklaştırdığı için onun da 300-350 bandında bir frekansı var. Fakat bunun sıkıntısı şurada. Şimdi belki de adam hiç zaten hayatı boyunca 250'ye ya da 350'ye çıkmadığı için, anladın mı? Adam onu içince zannediyor ki ben yükseliyorum. Hayır, o zaten senin natural olarak ulaşabileceğin çok basic bir kafayı sana veriyor. Esrar ve alkol. Sen şimdi diyeceksin ki hayır ya böyle bir şey yok, ben içince çok rahatım. Lan ben her zaman rahatım amına koyayım. Yani anladın mı? O yüzden insanlar benim kafamın sürekli güzel olduğunu zannediyor. Hayır. Bunu sen meditasyonla, farkındalıkla zaten yapabilirsin. Zaten sen bunu meditasyonla, farkındalıkla, olumlamalarla, içsel çalışmalarla yaptıktan sonra bu mereti içtiğinde ya da alkol içtiğinde ne oluyor biliyor musun? Aşağı düşüyorsun. Ara sıra yine yapılabilir. Ben de yapıyorum. 2 haftada bir, 3 haftada bir. Etkinlikten etkinliğe. Yapmasam olur mu? Olur. Ama bazen de aşağı düşmek istiyorum. Anladın mı? Ne yapayım amına koyayım? Yani çok yukarılarda uçmaya gerek yok. Biraz yalnız kalıyorsunuz. Biraz aşağılara inmek, insan olmak gerekiyor. <laughs> Yani şimdi bu dediklerimi hiç anlamayacak insanlar vardır. Bence anlaşılmayacak düzeyde de anlatmıyorum. Çok anlaşılabilir, makul düzeyde anlatıyorum. Zaten bildiğiniz şeyi, bu da bilimsel olarak kanıtlanmış. 12 yaşında bir çocuğa bile anlatabiliyorsanız o şeyi biliyorsunuzdur. Yani bir şeyi böyle bilimsel olarak bilmeye gerek yok. 12 yaşında çocuğa anlatabiliyorsan, o çocuğa geçiyorsa bir şey biliyorsundur. Diyeceğim şey şu ki, yani bu maddeler tüketilir mi? Tüketilir ya, sikinin keyfine göre, moduna göre. Ben sadece sana bilgiyi verdim. Hani bunun altında yatan temeli verdim. Ha, şöyle de bir sıkıntı var. Bunlar spiritüel boyutta ya da farkındalık boyutunda bazı şeylere yol açabiliyor. Şimdi sen hayatın boyunca zaten o frekansları görmediysen, bence büyük çoğunluk görmedi. Çünkü zaten görse ülke böyle bir yer olmaz. Düşünsene herkes mutlulukta, neşede mi takılıyor? Öyle olsa kimse tartışmaz zaten.
Şimdi adam onu içince yükseliyor ya. Yükseldiği yer aslında hani nasıl desem ki sana 6 ay hani kendi üstünde. 6 ay bile çok fazla bence. 5 belki 3 ay. 3 ay boyunca kendine olumlama çalışsa, meditasyon yapsa, farkındalık yapsa, ya amına koyayım ben ne yapıyorum? Ben bu eyleminde hani bu tarz içsel gölge çalışmaları yapsa zaten adam bedava o kafayı yaşayacak. Ama adam bunun yöntemini bilmiyor ki. Onun için daha basit olan şey gidip onu içmek ve içinde bulunduğu sıkıntı, stresten kaçmak için onu kullanıyor. Ve daha sonrasında bağımlılık oluşuyor. Ve daha sonrasında buna bağlı çevren oluşuyor. Buna bağlı çevren oluşunca da az çok gelebilecek tipleri tahmin edebiliyorsundur yani. Değil mi? O yüzden sır mır yok abi. Ben bildiğimi aktarıyorum burada. Böyle durumlarda olan hani sürekli böyle sanki yani emin olun benim kadar var ya. Ha, ben günde 1 litre alkol içiyordum. Cin. 1 litre cin içiyordum. Ve yine spor ve koşu yapıyordum. Yani o kadar su gibi içiyordum ki. Aynı şekilde ot içiyordum. Yani anladın mı? Belki bir şeylerden kaçıyorduk. Oralar bana özel de. Ben bunun mekanizmasını gördüm ve anlatıyorum. Yani insanlara mesela şu yapılıyor. O çok yanlış. Adam görüyorsun sen madde bağımlısı ya da sürekli alkol içiyor, diyorsun ki amına koyayım pislik herife bak. Lan o adam bilmiyor ki. O adam aslında bilse zaten onu yapmayacak. Hani biz zannediyoruz ki ya ipneye bak işte. Pislik adamın teki bu adam hiç. Lan o adamın yaşadığını sen yaşasan belki götüne kazık sokacaksın. Hani kimin ne yaşadığını bilmeden yargılamamak lazım. Yapıcı olmak lazım. Yani Allah kimseye musibet vermesin. Çeken biliyor. Dolayısıyla kişiler içinde bulunduğu duygusal duruma göre bununla yüzleşmeye hazır değilse bundan kaçınmak için elinden geleni yapacaktır ve bu çok mantıklı. Kimseyi de eleştirmeye hakkımız yok. Adama mesela şöyle şeyler de var. Mesela senin için incinme duygusu çok basic bir şeydir, anladın mı ya? Ben dersin erkeğim amına koyayım. Ya bu olay beni incitmiyor dersin. Aynı minimal olay, tamam mı? Ya böyle dağ gibi adamdır, anladın mı? Adama 10 tane yumruk var, vursan sikinde olmaz. Minimal bir olay ya. Adamın içindeki bir travmayı tetikler, adam çocuk gibi ağlar. Ya dolayısıyla bilemezsiniz. Herkesin duygusu kendine özel ve herkes de duygusuyla, travmasıyla yüzleşmeye hazır olmadığı için kaçınma mekanizmaları devreye giriyor. Bunda da tribe girecek bir olay yok. Ama anlattığım sistem bu. Bunlar çok doğal olarak ulaşılabilecek kafalar ya. Böyle diğer dünyalar vaat edilmiyor yani, anladın mı? Dolayısıyla toplumda buna özendirme var. Bilmiyorum niye yani, böyle sanki Böyle bir serseri yaşama, böyle bir berduş yaşama özendirme var. Bence hiç mantıklı değil yani. Yani filmlerde mesela Türkçe rap'e baksana. Yok ben asarım, keserim. Yok tak tak vurdum seni ya. Neye vurdun? Kafasını vurdun. Gel amına koyayım. Ya anladın mı? Yani hep böyle sizi böyle bir agresif yaşama, pasif agresif tutuma, kralız biz. Ya neyin kralısın ama götüne giyecek donun yok. Eşkıya gibi takılıyorsun. Bir tokatlıkta canın var. Ya gerçek bu kanka. Ama hepimiz kendimizi böyle triplere girmeye ya da o insan benden korksun diye şöyle sert bakmaya. Ya geçin oğlum bunları, kendiniz olun amına koyayım. Bir insan ne kadar sert olmaya çalışıyorsa o kadar kırılgan bir insan. Bunlar da gerçek yani. Anladın mı? Yoksa niye sert olmaya çalışasın ki ya? Hayat bana böyle davrandı. Hayat herkese nasıl davranıyor? Bir bilsen sen amına koyayım. Herkesin ne sıkıntılarla yüzleştiğini. Anladın mı? Herkesin derdi kendine büyük. Evet, belki seninki dünyadaki en büyük şeymiş gibi geliyor sana. Bazen bana da öyle geliyor. Sonra yolda yürürken bir adam görüyorum. Adam amına koyayım. Ya böyle konuşmak da doğru değil de. Adam benden daha kötü bir durumda. Ne bileyim işte bir engeli var. Belki yürüyemiyor bir şey. Ulan diyorum ki. Şükrediyorsun, anladın mı? Dolayısıyla içinden hangi durumun içinden geçiyorsan geç. Bunun içinden çıkabilecek güce sahipsin. Ciddi söylüyorum yani. Valla biz neler içinden girdik çıktık. Anlatsam roman olur. Ben kendi hayatımı yazsam 10 cilt ansiklopedi olur. Bu yaşımda. Roman olur, ansiklopedi olur ama neyse. Eminim seninki de öyledir yani. Ben şimdi burada kendimi böyle böbürlenmiyorum, abartmıyorum yani. Dolayısıyla kendimize inanmamız, güvenmemiz lazım. Kendimizi onaylamamız lazım. Bir başkasından onaya ya da onun fikri olmadan hareket etmeme falan, bunlar saçma işler. Kimse bizim hayatımızı bizden iyi bilemez. Dolayısıyla mentalimizi yüksek tutmalıyız. Bunu da tutmak için belirli yöntemler var. Söylüyorum. Birincisi kendin. Evet, kendin. İkincisi çevre. Üçüncüsü gördüklerin, dinlediklerin. Yani vücuduna giren şeyler, vücuda nerelerden bir şey giriyor, oralara dikkat et. Kulağından giriyor, gözünden giriyor, burnundan giriyor, ağzından giriyor. Anladın mı? Bunlara dikkat etmen gerekiyor yani. Onun dışında zaten bütün sağlıksız insanlar çevrenden tek tek eleniyor. Hani böyle nasıl desem ki, olayı böyle bir tık dışarıdan baktığını düşün. Şimdi böyle yakından bakarsan fazla bir şey göremiyorsun. Kafayı biraz böyle dışarı çıkarıp bakmak gerekiyor. O yüzden kendimize odaklanmalıyız. Aslında vücut ya, anladın mı? Olay vücutta. Vücut geliştirmede değil. Bir insanın görsel olarak vücudu ne kadarsa, ben şuna katılmıyorum ya. Mesela ben bir şişman psikoloğa katılmıyorum ya. Bu bana hiçbir şekilde doğru gelmez. Ben bir Anladın mı? Dişlek bir diş doktoruna inanmam yani. Anladın mı? Yani ben bir kel berbere inanmam ya. Anladın mı? Bunun gibi. Bir insan fiziksel bedeni ne kadar sağlıklıysa aşağı yukarı bak. Aşağı yukarı. Aşağı yukarı. Belli tabii ki narsist psikopatlar falan dışında, paranoyak yani böyle şizofreni tarzı dışında bir insanın fiziksel bedeni ne kadar sağlıklıysa zihni de büyük ihtimal o kadar sağlıklıdır. Yani bir şişman insan ya da kendi vücudunu beğenmeyen bir insan, yani örnekleri var mıdır? Vardır. Yani genelleme, çok büyük bir genelleme yapmaya gerek yok. Ama %90 oranında hiçbir zaman şaşırtmaz. Anladın mı? Yani bir insan kendine ne kadar dikkat ediyorsa büyük ihtimal size de o şekilde davranacaktır. Aslında şöyle, bir insan kendisiyle nasıl konuşuyorsa sizinle o şekilde konuşuyor. Bunu da bilirseniz olayın sizinle alakalı olmadığını bilirsiniz. Falan fistan yine koşu diyorduk. Nerelere geldik? Şeytandan çıktık. Neyse. Bu konuşma da böyle olsun. Başlığı ben de bilmiyorum. Benim de dinlemem lazım. Bu video bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz. Yani bağımlılığınız vardır, yoktur. Çözersiniz, merak etmeyin ya. Zamanı değildir. Trust the process hesabı. Zamanı değildir kanka. Yani niye tribe giriyorsun ki? Zaten her zaman yaptığım bir şey değil mi? Bırak amına koyayım. Salla ya. Git başka şeylere odaklan. Herkese saygılar. Kendinize iyi bakın. Başka da zaten önemli olan bir şey yok. Mesela hadi bir şeyden daha bahsedelim. İsa diyormuş. İsa şey diyordu. Yani komşunuzu sevin. Osho da diyor ki komşunu diyor kendini sevmeden nasıl sevebilirsin? İkisi de haklı amına koyayım. Şimdi ne demek lazım bilemedim ki. Bence de kendini sevmeden kimseyi sevemezsin. Bir başkasını kendini sevmeden seversen o da yanlış. Ya her şey bence kendinden başlıyor. Ya zaten sen olmasan dünya diye bir şey yok ki. Sen olmasan bu video diye bir şey yok. Sen yoksan komşun da yok yani, anladın mı? Dolayısıyla en önemli şey kendinsin. Ama mesela şey var. <clears throat> Günümüz modern dinlerinde sen hiçbir şey değilsin. Sen bir kum tanesisin koskoca gezegende. Sen de ne yapıyorsun? Çilekeş, kaderci kafa, öyle bir şey yok. Hayatının sorumluluğu tamamen senin elinde. Kimseyi suçlamayı bırak. Kimseyi suçlamayı bırak. Bu sana kendini iyi hissettiriyor olabilir. Ama hayatının içinde bulunduğun durum tamamıyla sebebi sensin. Ya bu ağır bir kabul. Artık uyanıp kendi işimize bakıp güzelleşmemiz lazım. Saygılar.